Önce Melih Gökçek,
Bu yapının kucağında oturmuştur. Ve bu yapıya Ankara'yı parsel parsel satmıştır.
ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Birinci parti olacakmışız da dört yüz tane milletvekili çıkaracakmışız.
Sarayla hükümet arasındaki derin krizi açığa çıkaran Bülent Arınç'tan yine dikkat çeken açıklamalar geldi. İngiliz yayın organı B B C Türkçe'ye mülakat veren hükümet sözcüsü "Kral çıplak denecek" dedi.
Cumhurbaşkanımızla geçmişten bu yana siyaset yapıyoruz. Biz aynı yolda gidiyoruz ama beş kardeşin beşi bile bir değildir. Üslubumuz farklı olabilir, duygularımız, düşüncelerimiz farklı olabilir, yoğurt yiyişimiz farklı olabilir. Bu farklılıklar da bizim bir zenginliğimizdir. Yani biz bütün bu eleştirilerimizde kral çıplak filan demedik daha. Belki öyle günler gelecek ki kral çıplak denecek.
Arınç, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ısrarla istediği başkanlık sistemine de değindi.
dört yüz milletvekilini vermeye hazır mıyız? Birinci parti olacakmışız da dört yüz tane milletvekili çıkaracakmışız.
Hükümet sözcüsü daha önce söylediği sözlerin arkasında durdu.
Yani yapacağımız işin alaturka olmaması lazım, alafranga olması lazım.
Hükümet sözcüsü Türk tipi başkanlık olmaz dedi, check balance vurgusu yaptı.
Birileri, aa ne kadar güzel, tamam hadi bakalım bir çay içelim başkanlık sistemine geçelim diyecek. Böyle bir şey yok dünyada. Altyapısı olmadan, birbiriyle akort olmadan, birbiriyle check balans sistemini kurmadan bir başkanlık sistemi olmaz. Yani birileri diyorsa ki Meksika'da var, Arjantin'de var, Paraguay'da var, Bolivya'da var, orada var, burada var. Biz bunların hepsinden kendimize göre bir şeyler alalım, ona göre bir başkanlık sistemi getirelim. Bu çok doğru olmaz.